Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar dokuzuncu bab başlığı altında on sekizinci hadisimizi okuyacağız inşallah. Yeberru valideyhi ma lem yekun ma'siye. Masiye yani günah olmayan konularda anne babaya yeberru itaat etmek. An Ebi Derda, Ebu'd-Derda'dan rivayet ediliyor. Ebu'd-Derda arkadaşlar asıl adı Üveymir bin Kays'tır. Fakat o Ebu'd-Derda künyesiyle meşhur oldu, tanındı. Hicretin ikinci yılında altı yüz yirmi dört yılında Müslüman oldu Bedir Savaşı'nda. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip Resulullah'ın huzurunda okudu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte birçok savaşa katıldı. Hazreti Ebubekir devrinde yapılan Yermük Savaşı'nda ordu kadısı olarak görev yaptı. Hazreti Ömer devrinde de Şamlılara Kur'an-ı Kerim kıraatini ve Hazreti Peygamber'in sünnetini öğretmek üzere oraya gidip yerleşti. Daha sonra da Şam kadısı oldu. Hicretin yirmi sekizinci yılında yani altı yüz kırk dokuz yılında Kıbrıs'ın fethine katıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ümmetimin hakimi diye methetmişti. Ebu'd-Derda hicretin otuz birinci yılında yani altı yüz elli bir yılında Şam'da vefat etti. Allah ondan razı olsun. Kale, dedi ki Ebu'd-Derda, Evsani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bitis'in. Evsa tavsiye etmek, vasiyet etmek, nasihat etmek. Evsani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dokuz şeyi tavsiye etti. Nedir bunlar? Birincisi, la tuşrik billahi şeyen. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşma. Ve in kutti'te ev hurrikte. Katta'a parça parça etmek demek. Kutti'te meçhulü, parça parça edilsen bile. Ev hurrikte, harraka yaktı demek. Hurrika onun meçhulü. Hurrikte yakılsan bile. Yani ateşlerde yakılsan bile, ateşte yakılsan bile hiçbir şey Allah'a ortak koşma. وَلَا تَتْرُكَنَّ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَةَ مُتَعَمِّدًا. وَلَا تَتْرُكَنَّ asla bırakma, es-salate namazı, el-mektube farz namazı bırakma, müteammiden kasıtlı olarak, bile bile.
وَمَنْ تَرَكَهَا, kim onu yani namazı bırakırsa, müteammiden kasıtlı olarak bırakırsa beri'et minhu zimme. Ondan koruma uzak olur. Yani Allah'ın koruması ondan uzak olur. Allah onu korumaz. وَلَا تَشْرَبَنَّ الْخَمْرَ, sakın içki içme. فَاِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلِّ şer. O içki her şerrin anahtarıdır. Ve ati' valideyke. Anne babana itaat et. Ve in emerake en tehruce min dünyake fahruc lehuma. Ve in emerake, eğer emrederlerse sana, en tehruce çıkmanı emrederlerse, min dünyake senin dünyandan çıkmanı emrederlerse, fahruc lehuma, o ikisi için çık. Ne demek bu yani? Yani senden bütün mallarını vermeni isteseler, emretseler, onların rızasını kazanmak için ver. وَلَا تُنَازِعَنَّ وُلَاةَ الْاَمْرِ. Vulâtel emr arkadaşlar e, devlet yöneticileri demektir. وَلَا تُنَازِعَنَّ, sakın tartışma. Vulâtel emr, devlet yöneticileriyle sakın tartışma. وَاِنْ رَأَيْتَ اَنَّكَ اَنْتَ, yani haklı bile olsan devlet e, idarecileriyle tartışma. وَلَا تَفْرِرْ مِنَ الزَّحْفِ. Zahf ordu demek. وَلَا تَفْرِرْ, savaştan kaçma. وَاِنْ helekte, helak olsan bile, yani zor duruma düşsen bile savaştan kaçma. Ve ferre ashabuke, ve arkadaşların kaçmış olsa bile savaştan kaçma. Ve enfik min tavlike ala ehlike. Tavl e, zenginlik demek. Ve enfik min tavlike ala ehlike, yani elinde olandan ailen için harca, infak et. Ve la terfa asake an ehlik. Ailene karşı asanı kaldırma. Kırbacını kaldırma. Ve ahifhum, aileni korkut. Yani Allah'a boyun eğmemenin kötü sonuçlarını hatırlatarak aileni uyar. Sadaka Resulullah fîmâ kal.